Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum, iyi haftalar ve bol kazançlar. Borsa İstanbul'un gün içi genel değerlendirmesini yapmak istiyorum. Açılış seansı itibariyle Borsa İstanbul nasıl açıldı diye bakıyoruz. Önce bir gapli açılış, pozitif bir duruş, sonra hafif bir geri çekilme ve bir zayıf mum saatlikte. Ancak yukarı yönlü bir mum olduğunu ifade edelim. Şu an için şurada süper trend vardı. Orayı vurduktan sonra hafif bir geri çekilme beklenir. Onu yaptı. Buradaki indikatöre göre ise biraz daha daraltılmış indikatörde ise süper trendin pozitif olduğu ve süper trendin üstünde hareket ettiği ve şu anda da yukarı yönlü çalışmasını sürdürdüğünü ifade edelim. Günlük bakalım, günlükte nasıl görürüz diye. Evet, günlükteki süper trende kadar gitti. Saatlikte pozitif, günlükteki süper trende doğru hareket ediyor. Normalde günlükteki hedef şu bölge, yani 1650 bölgesinin üstüne kadar atıp en azından o bölgeye kadar vurup ondan sonra yönünü tayin edecektir. Şu anda düşen hat içerisinde dikkat ettiyseniz bu bölgede hareket ediyor. Tabii bu bölgeyi geçememesi demek aynı zamanda realizasyonun geleceği anlamına gelir. O yüzden kritik bölgede olduğunu ifade edelim. Kritik bir eşik. Buradaki düşeni geçecek olursa hemen bir trend atalım. Düşeni geçecek olursa ise düşeni kırmış olacak ve daha pozitif bir senaryo ile karşılaşmış olacağız. Tabii şuradan çizdiğimde evet, gördüğünüz gibi tam bugün itibariyle tam o bölgede hafif üstüne attı. Oldukça kritik noktada olduğunu söyleyebiliriz. Yani buradan işte hareket itibariyle söyleyelim. Yukarı atması demek rahatlatacak. Yani endeksi rahatlatacak ama yukarıya atamaz ise o zaman aşağı yönlü senaryolar, aşağı düşen bir üçgenle karşılaşma riski var. Şu şekilde bir, bunu da çizelim. Bir riskle karşı karşıya geliriz. Bu oldukça kritik bir gün diyebilirim. Yukarı atması pozitif, aşağı gelmesi ise negatifliği beraberinde getirir diye gün içi genel değerlendirmemizi yapalım. Bir de daha kısa vade baksak ne görürüz? Mesela 5 dakikalık bakalım. 5 dakikalıklarda gördüğünüz gibi gapli açılış, trendin üstüne atış, ondan sonra zayıflama görülüyor. Dolayısıyla 1629'u şu süper trendin olduğu 5 dakikalıklar için konuşuyorum. 1629'u, özellikle 1629, 1630'u bir vadeli piyasada stop noktası olarak belirlemekte fayda var arkadaşlar. Bu tabi vadeli piyasa açısından yorum yapıyorum. Piyasa açısından bakıldığında böyle bir kritik noktada olduğumuzu ifade edelim. Yukarıya doğru giden hareketler ise oldukça pozitif olarak değerlendirilebilir.
Sabah 1655'e kadar geldi ve daha da devamı, bu anlamda devamı beklenebilir. Vadeli piyasa açısından endeksin genel görünümü itibariyle durum bu arkadaşlar. Bir tekrar saatlik bakayım. Evet, vadeli açısından durum bu. Şu an için bakın görüntü negatif değil. Burası kırılmadığı sürece, aşağı doğru dönmediği sürece, yani 1630 kırılmadığı sürece, pivotun altına gelmediği sürece diyelim, yukarı yönlü senaryolar çalışır. O zaman hedef 1643 olur arkadaşlar. Onu belirtmek istiyorum. Söylediklerim yatırım tavsiyesi genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.